Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Külü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul müsrifin. Yiyiniz, içiniz fakat ısraf etmeyiniz. Çünkü Allah ısraf edenleri sevmez. Elhamdülillahillezî et'amena ve cealena ve sekana minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefa senden ya Resulallah. Ölenlere rahmet, kalanlara sağlık ve selamet. Ya Rabbi, şu güzel e, çocuklarımıza, yaz dönemi Kur'an kursu öğrencilerimize ikram eden, şu güzel tostları, ayranları ikram eden İdris kardeşimizin vücuduna sağlık ve sıhhat, kıymetli hanımefendiye sağlık ve sıhhat, çocuklarına sağlık ve sıhhat, bu işletmeye de bolluk ve bereketlikler ihsan eyle. Ya Rabbi, çocuklarımıza yedikleri şu cennet nimetlerini güzel uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Hazreti Kur'an'ı güzelce öğrenmelerini nasip eyle. Sevgili Peygamber Efendimiz'i sevmelerini nasip eyle. Ya Rabbi, onlara her türlü dünyada da ahirette de içlerinde ne hayırlı istekleri varsa Ya Rabbim onları kabul eyle.
Amin.
Annelerine, babalarına da sağlık ve sıhhat nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, cümlemizi nasıl burada hepimizi bu cennet nimetleriyle yiyorsak, ahirette, cennette de böyle annelerinizle, babalarınızla, sevdiklerinizle, sevgili Peygamber Efendimizle beraber cennette de böyle toplanmayı nasip eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.